Hepinize merhabalar arkadaşlar. Tekrardan çok güzel bir oyuna karşınızdayım. Oyunumuzun adı... Unuttum. Oyunumuzun adı unuttum arkadaşlar. <laughs>
Roblox'te.
Hep bize dersiniz ya. Ee, Mami Aras yetmiş beş nerede? Bu sefer Mami Aras yetmiş beş ile video çekmiyorum. Onun yerine
Gorgon dört.
onun yerine Öykü ile çekiyorum. Ne haber?
Evet. İyiyim.
Gumbed dört ile video çekiyorum. Gel bakayım Gumbed.
Evet, gumbet.
Gel Gumbed dört.
Ya beni bekle. Gum, ben gumbedim gumbet.
<laughs> Gumbed dört.
dört. Aslında dördü demeyi unuttum.
Ee, şeyden join olacağım.
Başlıyor.
Şuradan. Ben de oradan olacağım. Katıldım. Sen de ready de. Oley. Hadi be. Herkes bir kişi kaldı ready demeyen. Yeah arkadaşlar, oyuna başlıyoruz. İlk oyunumuz çok güzel olacak. Eminim. Belki de emin değilimdir. <laughs>
Aa, başlıyoruz.
Başlıyoruz arkadaşlar. Çok heyecanlıyız. Oyunun adını e, aşağıda vereceğim. E, skull skull skull.
Ben de Skull'u seçeceğim.
Seç seç seç.
Skull.
S Öykü de seçti arkadaşlar. Üç kişi zaten skull seçilecek. Üç kişilik oynanıyor muymuş? Aa, benim. Arkadaşlar benim onları kovalayan.
Anne.
Ben sizi kovalayacağım. Arkadaşlar bu, bu videoyu bir tur çekeriz.
Kaç, run.
Ya da iki tur falan. Ya dakikaya bağlı.
Anne Aras gel. Anne kim geldi?
Aynen arkadaşlar. Bir turu çekeceğiz. Hatta devamını da çekeriz arkadaşlar. Devamını çekeceğiz arkadaşlar. Bu video hepsi
Ben korkarak gidiyorum şu an.
bunun hepsi bitemeyecek. Hatta gel seni ebeleyeyim. Gel seni ebeleyeyim. Gel bakayım seni ebeleyeceğim. Neredesin canım? Hı?
Beni gördün mü yoksa?
You. Neredesin ki? Öykü. Neredesin?
Ben kayboldum da.
Öykü kendi kayboldu.
Ya ben nerede olduğumu şurada geziyorum.
Aa, çıkış kapısını buldum.
Hı?
Bakalım neredesin? Burada da yoksun. Neredesin be?
Arkamda mısınız? Neremdesiniz? Neredesiniz ya?
Ne bileyim ben. Ben bir yerdeymiş.
Bir yerlere giriyorsunuz.
Ben bir yer...
Ama nerelere giriyorsunuz?
Aa.
Nerelerdesiniz ya? Bulamıyorum sizi. Nereye kaç? He, birini buldum. Hop. Yes. Gel bakayım.
Anlıyorum.
Şimdi Öykü bir arkadaşını aldım bakayım. Bir arkadaş. Aa, Öykü'yü de gördüm. Gel la buraya.
Lan geliyor mu? Allah geliyor geliyor. Kaç lan.
Sen de gel. İkinizi de aldım. Aa, alamadım. Kalkamazsın. Seni şimdi götüreceğim.
Hayır, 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 hayır.
Yes, Öykü'yü dondurdum. İkisini de dondurdum. Victory! Ben kazandım. Arkadaşlar ben kazandım.
Zaten çok kolaydı kazanmam.
Aynen, ikiniz çok kolaydınız. Ee, arkadaşlar lobiye geri döneceğim. Ee, lobi lobi. Arkadaşlar e, bu video isterseniz bu kadar olsun. Video gerçekten kısa sürdü. Onu biliyorum. Ne oldu be?
Yo yo, kısa sürdüğü için bir daha oynayacağız.
Ya kısa sürdüğü için devamını çekeceğim arkadaşlar videonun.
La kısa sürüyor, seni de çekmiyorum bari.
Çekiyorum be videoları.
Çek o zaman, çek çek.
Şu anda çekemem ama.
Ya!
Ya hadi gel azıcık dükkana bakalım.
Neredesin?
Dükkan nerede be?
La arkadaşlar gözlerime baksanıza.
<laughs> Dükkan burada. Arkadaşlar dükkana dükkana girdim.
Benim gözlerim e, var işte.
Dükkana girdim, şeylere bakıyorum.
Hmm.
Bu ne?
Ne, ben de geldim.
Hayır hayır hayır.
Gelmeyeyim mi? Bak şu arkadaşlar suratım oynuyor.
Hayır arkadaşlar.
Çok tatlı.
Ben bakayım. Aa, göz kırpıyor. Ne haber?
<laughs> Ben göz kırpan biriyim.
Çok tatlısın.
Bak şimdi kırpacağım. Kırptım ar arkadaşlar kır göz kırpıyorum ben.
Göz kırpıyor. Hadi.
Benim karakterim gerçekten göz kırpıyor çünkü ben...
Dursana bir yerinde. Hareket etme. Bakalım arkadaşlar da görsün. Bakın kapatıyor. İyi bakın gözüne. Kapattı. Gel yukarı çıkalım.
Aa, gözlerimi kapatsam bile görebiliyorum ben.
Ha, gel gel yukarı çıkalım.
Ya benim ev... Aa, oyuna başladık.
Sen mi oyuna başladın? Çık o zaman. Öykü. Sen nasıl oyuna başladın be? Neredesin? Neredesin?
Çıkıyorum çıkıyorum. Beni bekle. Kardeş kardeş çıkıyorum ben. Ben.
Bekliyorum.
Neden çıkmadım?
Çünkü çık, tuş çık tuşuna basmadın.
Arkadaşlar hadi bu burada burada katil olduğunu düşünsenize.
Çıktım.
Burada bilgisayarlar var. Çıkış tam şurası. Tam şurası. Burada olduğunu düşünün. Bu merdiven nereye çıkıyor? Bir bakacağım.
Join. Join yaptım arkadaşlar.
Tamam. Benden join oldu. Arkadaşlar.
Doggy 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 doggy.
Arkadaşlar yukarı çıktım. Hiçbir şey yok. Bu ne be?
Ya ben, ben de çıkayım.
Wow arkadaşlar. Biliyor muydunuz? Bu ne lan? Oyun. Oyun be bu. Bu bir oyun. Oyun oynuyor.
Ben de oynamak istiyorum.
Hayır. <laughs> Sana yok.
Nerede buldun?
Çok gizli bir yerde. Dur senin yanına geleceğim. Adam dur la, yere düştüğümüzde ne oluyor? Hiçbir şey. Aa, içinde kaldık. Sadece. Hop hop. Hmm. Arkadaşlar burası çok güzel be. Çok sevdim. Aa! Suya düştüm. Neyse Öykü'yü de çağıracağım buraya. Öykü bekle, geliyorum. Hop. Geldim. Yok gelemedim. Gelemem ki ben senin yanına. Belki gelirim, bir deneyeceğim. Hak. Şuradan aç. Aa. Eh. Şuradan çıkılıyor. Ih. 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 Yok gelemiyorum. Ben, ben reset çekeyim. Öykü bekle. Seni de çağıracağım. Neredesin? Neredesin?
Oyuna başladım yine.
Arkadaşlar. Neden sen oyuna başlıyorsun?
Bilmem.
Neyse.
Başla.
Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar olsun. Hepinizi çok seviyoruz. Görüşmek üzere. Bye.